Hiçbir yerde görmediğiniz, eşi ve benzeri olmayan farklı model, boyut ve şekillerdeki bulmacalarla yeni bir sayfa açıyoruz. Bulmaca serilerimize bu video ile başlıyoruz. Bugün 16 parçadan oluşan Puzzle Ball'u birlikte yapacağız. Çocuklara dikkat becerisi kazandırıp, odak sürelerini arttırarak çocukların motor becerilerini ve problem çözme yeteneklerini geliştiren eğitici bir aktivite sağlar. Hem çocuklar hem de yetişkinler için tasarlanmış bu oyunda ailecek zaman geçirip çözüm yolunu birlikte keşfedebilir ya da videomuzu izleyip birlikte adım adım çözebilirsiniz. Oyunun yapımında PLA filament kullanılmış olup, oyun 3 boyutlu yazıcıda basılmıştır. Kullanılan materyaller tamamen doğal ve geri dönüştürülebilir formdadır. Oyunun zorluk derecesi 10 üzerinden 6'dır. Her biri bir bütünün parçası olan bu puzzle'da parçaları birleştirirken analitik düşünüp hesap yaparak ilerlemelisin. Doğru parçayı uygun yere yerleştirdiğinde puzzle'ı çözebilmenin mutluluğunu yaşayacaksın. Zihninin sınırlarını zorlamayı seviyorsan, bulmaca çözmekten keyif alıyorsan, aradığın adres işte burası. Bu ve daha fazla bulmaca, puzzle çeşitleri için bio'da yer alan Shopier sayfamızı ziyaret edebilir, ürünlerimizi inceleyip özelleştirebilirsiniz.